Arkadaşlar bugün değişik bir video çekmek istedim. Bugünkü videonun konusu bir balık. O balığı şimdi size göstereceğim. Bununla ilgili bir yaşadığımız hadise var. Hadise derken yani bir mevzu var. Bunun tabii sonunda bunu bir yere bağlayacağım. Onun için seyretmenizi tavsiye ediyorum. Balık meraklıları çok çünkü ülkemizde. Bir bakalım önce balığımıza. Arkadaşlar balığımız bu. Astronot cinsinde olan balıktır bu. Aşağı yukarı 5 yaşında. 2017'de falan bunu yavruyken almıştım. Çok minikti. Böyle bir akvaryumu var. Fazla büyük değil ama buna yeterli geliyor. Şimdi bunun mevzumuz bunun beslenmesiyle ilgili bir konu. Şimdi bu balıklar etçil balıklar arkadaşlar. Etçil balıklar oldukları için ya et türü bir besinde besleniyor ya da etten yapılan kurutulmuş hazır balık mamaları var biliyorsunuz, yemleri. Bakın şurada göreceksiniz. İşte şunlar var böyle. Şu var. Böyle markasız açık satılan yemler de var. Bunlar çilt cinsi diye de geçiyor. Çilt ailesi. Çiklet. Şimdi ben balığı Tetra, Alman malı Tetra bir yemle besliyordum arkadaşlar. İlk aldığımdan beri. O da şu büyük kutu gibi. Yani şu kutular, büyük kutular gibi. Onun bir tanesi 400 gram falan yem oluyor bunların içinde. O civarda. Aşağı yukarı bana tam bir sene gidiyordu. Bu balık için. Bir sene, bir kutu bir sene idare ediyordu. Neyse tetrayla besledikten sonra iki kutu tetrayı bitirdi. 2 yaşından sonra şu ufak kutu açık yem. Bunu bir akvaryumcudan geçerken o zaman tam bitmişti. Tetra dedim ya alayım şunu. Sordum daha doğrusu hangi yemi alayım falan diye. Dedi ki bana bu açık yemlerden bunlar var dedi. Bunlar böyle mercimek gibi yeşil, kırmızı, sarı böyle renkli renkli bir şey vardı bunun içinde. Bu yemi aldım. Ondan sonra bu yemi aldıktan sonra getirdim. Ertesi sabah ben buna günde bir kere yem veriyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim de. İki kere falan vermiyorum. İkinciyi yemiyor zaten. Bir kere veriyorum. Bir kere ne kadar veriyorum? Bir çay kaşığı kadar yani toplamda. Tahmini olarak söylüyorum. Bir çay kaşığı kadar yem atıyorum. Nasıl olursa olsun yani ister mercimek tipi ister makarna tipi, stik yem diyorlar onlara. Efendim. Ondan sonra sabah oldu dediğim gibi şu aldığım yemi Şu anda bitti tabii, gösteremiyorum şimdi. Verdim buna, yemedi. Bir ağzını aldı, geveledi falan, yemedi. Yemedikten sonra ben dedim herhalde yarın acıkır yer bunu falan. O yemler çöktü gitti dibe. Yemiyor da. Ondan sonra ertesi gün oldu, gene baktım yerde çökenler olduğu gibi duruyor. Bir tanesini yememiş. Bir tane daha birkaç tane daha attım içine. Onlar da aynı şekilde yemedi. Derken 3-4 gün sonra ben artık üzülmeye de başladım. Yani oğlum dedim balığa bir şey olacak. Onun için ne yapayım ne edeyim? Ben de sadece bu yoktu akvaryum yani. Şimdi gene var da onlar boş tabii şu anda. 3 tane de benim değişik ebatlarda lepistes baktığım akvaryumlar var. İçeride salonda duruyordu onlar. Onların içinde de aklıma şu geldi yani. Dedim bunu bir yeme alıştırmak için bir heveslendireyim. Lepistesleri besleyenler de bilirler. İçlerinde böyle bazı sakat balıklar oluyor. Büyük, siz söyleyeyim. Yani doğuştan sakat, hastalıklı gibi, işte kuyruğu biçimsiz, beli eğri vesaire. Gittim onlardan 3-4 tane seçtim. Çünkü bayağı bende lepistes vardı. Yani her akvaryumda 200'ün üstünde vardı. 5-600 taneden fazla. Belki de. Tam sayısını bilemezsin tabii. Devamlı kendileri ürüyorlar. Seçtim onlardan 2-3 taneyi kepçeyle getirdim. Buna döktüm. Döktüğüm gibi aldı kaptı götürdü bu balıkları bu. <laughs> Ondan sonra aradan 3-4 saat geçti. Yemi tekrar şu beğenmediği yemi tekrar attım. Attığım gibi onu da kaptı. Aa dedim bu alıştı. Artık yiyecek bu yemi. Bir gün sonra gene yem verdim. Sadece bu hazır yani hazır yemi. Bu sefer gene yemedi. Gene yemeyince aklıma tekrar dedim ya bu sakatlardan daha var şu akvaryumda, gene aynısını yapalım. Ya bir taraftan da günah olacak diye üzülüyorum ama ne yapayım? Doğanın kanunu dedi ki <laughs> büyük balık küçük balığı yer. Biz de bari o şeyleri, sakatları da buna yedirelim. Bu arada bu yeme de alıştıralım. Ondan sonra tekrar aynısını yaptım. 3-4, 3-4, 3-4, 3-4 derken 3-4 balığı yedikten sonra bundan da yiyor. Yedi, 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 yedi. Bu yem bitti. Ondan sonra fakat yem biterken şöyle bir şey oldu. Bu yemi bitirmesiyle beraber benim 600 tane balığım da bitti artık. Aşağı yukarı inanın size söylüyorum. <laughs> 3 tane bundan yiyorsa 5 tane lepistes yiyor. Artık ben acıyorum, güzel balıklarım var ama veriyorum gidiyor, veriyorum gidiyor. Bir tane var lepistes bıraktırmadı akvaryumlarda. Şimdi onları, o zaman onları ben zaten boşalttım, sularını falan yukarıya kaldırdım ardiyeye. Dedim ondan sonra gene internetten bu sefer şöyle bir yem aldım.
Şu ne marka? Balans neyse. Şu yemi aldım. Bu da mercimek gibi kırmızı kırmızı bir yem. Bu da astronotlar üzerinde resim var. Astronot için diye. Ondan sonra onu vermeye başladım. Yedi bu sefer bunları. Yedi. Yedi. O yem de bir yıl sonra bitti. Tam bitmeye 2-3 gün kala dedim bu sefer ben tetra alayım tekrar dedim. Bu biraz daha ucuzdu bu yem. Dedim tetra alayım. O tetrayı çok saldırarak yiyordu yani. Şu aynı kutuda tetra marka var böyle. Çiklet yemi. Sonra JBL diye bir marka gördüm. Gene internetten bakıyorum tabii bunlara. Stick diye. Aa dedim bu iş görür. Ondan sonra bundan getirttirdim. Bu da ucuz bir şey değil yani 200 küsür lira. Öbürü 300 liraya geçmiş o tetra. Bunu getirttirdim. Ne zaman getirttirdim? 3,5 ay oldu rahat. 3,5 ay oldu. 3,5 ay önce getirttirdim ve bu yemi vermeye başladım. Fakat en ufak bir şekilde, bakın yemi göstereyim size. Yemiyor balık. Bu yemi yemiyor. Halbuki bakıyorum kalite çok güzel. Alman malı bu da tetra gibi. Yemiyor. Bir, iki gün, üç gün ya yedirecek balığımız da kalmadı. Ciğer veriyorum, dana ciğer doğruyorum, onu da yemiyor. Tavuk veriyorum, tavuk göğüs parça parça birkaç tane atıyorum. Yemedi de yemedi arkadaş. Günler geçiyor ama balık hiçbir şey yemiyor. Bunu her gün denemek için bir tane atıyorum gene yemiyor. İki tane atıyorum gene yemiyor. Ya dedim acaba aklıma şu geldi arkadaşlar. <laughs> Biraz tuhafınıza gidecek ama ya dedim bunun tadında bir problem mi var acaba dedim. Yani bir çok ekşi veya çok acı bir şey midir veya pis, iğrenç bir şey midir? Bunu da anlamak için mecburen yaptığım şey şu oldu. Aldım bir tane çay kaşığı. Bakın. Birkaç tane koydum ve bu şekilde yedim. Tadına baktım yani yemin. Fakat yem o kadar güzel ki arkadaşlar, tuzsuz cips gibi. İnanın bak aynı cips tadı var. Bu cips tadını aldım. Ha dedim ki arkadaşlar bu bize inat yapıyor. Bu bana inat yapıyor. Bu yemi yememek için veya balık istiyor benden. Hafızası kuvvetli olabilir. Tekrar balıkla beraber vermemi istiyor. Elimizde de balık olmadığı için ben de bununla bir inada tutuştum.
Asla ne başka bir şey de vermedim yemek olarak. Sonra günler geçiyor tabii arkadaşlar bu esnada. Bir ay geçti. Tek bir tane lokma yemedi bu balık arkadaşlar. Fakat bakıyorum balığın gücünde hiçbir değişim yok. Bunlarda bir hareket vardır, böyle şey yapanlar bilir. Bunları besleyenler. Bir anda ya korktuğu zaman bir şey sesten de olabiliyor. Bazen kendisi içgüdüsel olarak da roket hızında yerinde bir dönüş yapar bu akvaryumun içinde. İnanın o suyu var ya, atomlarına kadar ayırır yani. Öyle bir hız var bu balıkta. Müthiş bir şey bunlar. Ondan sonra bu olay da böyle devam etti. Ben de inat yaptım. Ya dedim bu balık değil keçi kardeşim. Keçi gibi inat ediyor benimle yani. Yemi ben yemişim. Kötü bir şey olsa zaten anlayacağım onu yani. Lan benim rahatça yediğim yemi bu yemiyor. İnadıma inadına inat. Devam ettim. Bir ay, 1,5 ay, 2 ay. Ya arkadaşlar inanmazsınız, tam 3. ay sonra aşağı yukarı bir 10-15 gün oldu. 10-15 gündür yemeye başladı. Hem de attığım gibi kapıyor sabahları. Ben size bunu bağlayacağım yer şurası esasında. Ben bunu niye bu kadar anlattım? Şunun için anlatıyorum. Şimdi bazı hobi, akvaryum hobisi olan, merakı olan insanlar, balığım aç kaldı, sabah verirken çıktım, öğlende birisi gelsin versin ya da komşum gelsin onu açlıktan aç bırakmasın gibi veya tatile çıkacağım, bir hafta 10 gün evde yokum, 15 gün gideceğim, bir ay gideceğim. Böyle bir korkuya kapılmasına hiç gerek yok arkadaşlar. Bu balıklar insanlardan çok daha büyük, yüksek miktarda dayanıklı. Yani aylarca, bu 3 ayda sırf inadı bunun 3 ay. Demek ki bu hakikaten yemsiz kalsa bir yıl yaşayacağına eminim, hiçbir şey de olmayacak bu hayvana. Onun için siz böyle bir vehamete kapılıp işte otomatik yemlik takayım buna, işte komşuya anahtar vereyim, böyle bir şey düşünmeyin. Balığın sistemleri açık olsun, havalandırma, filtre sistemleri, ısıtıcısı. Çekin gidin kardeşim, rahat olun, hiçbir şey olmaz. Evet, bu videoyu da bu amaçla çekmiş olduk. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.